Ne oluyor lan?
O ne oğlum? Sanayiye nasıl gelmen gerektiğini öğrenmişsin ha Kaan, güzel.
Nakit geleceğim.
28 bin lira işçiliğim var Kaan.
Gideyim artık.
Hayır, işçilik az yakalım diye adam terlikle geliyor.
<laughs> Baklava getirdik. Tatlı eli tatlı konuşalım.
Baştan tatlı konuşalım diye baklavayı peşin getiriyor. Tabii.
Dostlarım herkese selamünaleyküm, merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Bugün yine Kaan'layız. Kaan'ın bitmek bilmeyen F10'u. Kaç bindi kardeşim?
117 bin lira.
Biliyorsunuz 110 binde bakım yapmıştık. Şimdi neyi değişecek peki bu arabanın? Ne yani?
İşte diskler titreme var, diskler değişecek. Onun dışında periyodik bakımı yapılacak.
Oğlum 7000 oldu da. Neden peki?
Neden sen biliyorsun abi.
Aa, neden acaba?
Abi yaptıran sensin.
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Neden acaba? Apocuğum kolay gelsin. Arabayı lifte almışsınız ben gelene kadar.
Evet abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Bu arabanın en son biz periyodik yağ bakımını yaptığımızda 110 bin lira, şu an 117 binde.
Tamam.
Hayırdır? Niye bu kadar erken?
Abimiz öyle istedi. Öyle uygun gördü.
Hadi lan araba kendi içinde söylemiş zaten bakımı diye.
<laughs> Abi
Dostlarım bunu araştıracağız. Bilmiyoruz gerçekten şu anda neden bu kadar erken çekti. Normalde 10 ile 13 bin kilometre arasında bakım yapılıyor. Kendi arabanın yağının
ben şöyle söyleyeyim. Hava şartları viskozite.
viskotesine göre, viskositesi, <laughs> ona göre kendini erkene çekebiliyor. Bir de hava şartlarından dolayı ama oğlum biz çok sakin kullanıyoruz lan.
Hava şartlarının kullanımından da
Yok oğlum ne sakin lan.
yani sakinlikle alakası yok bu işin abi.
Nasıl kullanıyorsun hayvan?
Ben orta halli kullanıyorum işte.
Ortal 7000 devirin altına düşmüyorsun.
Size yalancı çıktım şu an. <laughs> Şimdi ön diski size göstereyim. Bayağı incelmiş durumda. Zaten şurada da bayağı bir faturası var.
Bir torna daha götürür ama değiştir.
Ne? <laughs> Oğlum ön diske torna yapılır mı? Şimdi arkadaşlar Kaan şöyle bir şey almış. Hayatımda ilk kez görüyorum ben bunu. Apo da ilk kez görüyor.
Ben zaten dağdan diyor yok mu dedi.
Murat abi ne dedi bu konuya? <laughs> Şaşırmadım.
<laughs>
Yani böyle delikli bir disk almış. Kaça aldık biz bunu? Kaç? 7.
7'ye yakın.
7 bin lira vermişiz. Yani ben dostlarım şöyle bir şey söyleyeyim size. Ön disklerde özellikle orijinalden şaşmamanızı öneriyorum. Çünkü en önemli fren merkezinden bir tanesi ön taraftır zaten. Arkaya göre daha ciddi arabayı durduran bir şey. Canımızı taşıyoruz. O yüzden ben şahsen takmam. Kaan'ın yüzü de burada. Söylüyorum da. Ama takıp deneyeceğiz. Belki de güzel çıkar, bilemeyiz.
Ya beğenmezsek değiştiririz sanki.
Beğenmezsek 7000 lira ne olacak?
Havalı olması çok iyi ama diskin markasını bilmediğimiz için ne çaplarda ne şeyler
Tabii onu
Abi ticari fren üretiyormuş sadece.
yapacak bilmiyoruz.
şimdi hakikaten bilmediğimiz bir marka. Hani buradan boklamayalım ama ben yine de ya orijinal ya hiç.
Tamam, gerçekten fren üreten
Yani ben öyle bir bakış açısına sahibim. Bakalım testini yapacağız. Şimdi bu disk balata değişecek. Arka disklere bakayım nasılmış. Arka diskte çok bir şey yok gibi duruyordu en son ama.
Arka diskler.
Ha yok. Gayet iyi.
Tornaya bile gerek yok. Sadece balata değiştireceğiz.
Balata değişse yeter abi.
Bu arada hazır sökmüşken de diyoruz ki şunlar biraz hafif paslanmış falan ya, bunları da boya alacağız. Boyayacağız ki arkadaşlar daha böyle yeni ve güzel dursun. Yani ben bir arabaya böyle baktığımda burada paslı bir görüntü gerçekten can sıkıyor, değil mi?
Evet abi.
Öyle gözükmemesi için de bunu boyayacağız. Daha sonra da tornaya gitmeyeceği için aslında bu arabanın çok kısa sürede bakımını hallediyor, çıkarıyor olacağız.
Abi ön disk balata, arka balata yaklaşık 1-1,5 saat bakımla beraber sürecek.
Sürecek. İyi, güzel. O zaman hadi başlayalım.
Tamam abi, başlayalım.
Lifti almışsın zaten.
Lifte abi ben birkaç şey
Tamam. Bakalım mesela bu arabanın nasılmış frenle. Yani jant çok kollu olduğu için gözükmüyor ama yine de paslanmış durumda arkadaşlar. Benimkine bakalım, gelelim. Mesela benimkinde daha iyi böyle yeni duruyor. Bu şekilde boyayacağız. Kaan'ınkini de o şekilde halledeceğiz efendim. Beceremiyorsan söyle de.
<laughs> Birkaç kişi çağıralım yoldan yapsınlar.
Aynen. Şimdi bu arada Kaan benim sözümü dinledi. Bir önceki videoda biliyorsunuz hepiniz bizi linçlediniz. Ben arabama bunun mavisini kullanıyorum. Bunu da kullanmışlığım var. Taptec 4200'ün son versiyonu. Long Life 3 diye geçiyor. En iyi yağ kullanacağız. Bakalım bu sefer kaç bin kilometre yol yapacak bununla. Görmüş olacağız. Malzemeleri neler vermiş Orçun bakalım.
Hava filtresi.
Bu hava. Arka balatamız burada.
Ön balatalar.
Balata ikaz fişleri burada. Bu da polen filtresi mi? Bu da yağ filtresi man zaten.
Diskin set yapması durumunda balatanın şu hale geldiğini görüyor musun bak?
Evet.
Bak ovalleşmiş disk yüzünden.
Tamam.
Şurası da aynı şekilde. Buralar frene bastığın zaman bir ses yaptırıyor.
Aa, ötme yapan bu yani. Bak bunu şey yapmış.
Ötme yapan bu.
Şu çatlak mı? Apo bana mı öyle geliyor?
Çatlak. Artık zaten balata bittiği için yüksek sıcaklıktan çatlıyor bunlar aslında.
Araba da büyük ve ağır.
Evet.
Yine bence bu pabuç küçük abi bu araba. Ne diyorsun?
Bence de küçük abi.
Yani F10'a hakikaten ufak yani.
Bu ya motor gücüne göre yapıyorlar gerçi bunu da.
Zaten gitmiyor.
Bir arkaya bakalım mı?
<laughs> Arkayı birazdan sökeceğim.
Arkaya bakalım mı be?
Dur sıra sıra step by step gidiyoruz.
Cihazla basıyoruz onu.
Bekle, öyle bundan ona atlama olmaz bizde. Apo'cum bu genel taşıyıcılarında problem var mı? Boşluk boşluk bir şey var mı?
Hepsini kontrol edeceğim.
Hepsini bir kontrol edelim sana zahmet.
Diskleri, balataları bir sökelim.
Tamam. Fırçayla.
Bu oturduğu yerleri temizlemek gerekiyor. Çünkü balata eğer ki burada toz olursa sıkışıyor veya ne bileyim takılı kalıyor. Erken bitmeye sebep oluyor balatalar.
Evet, bir de bu Murat abinin gresi vardı, onu sıkmak lazım.
Balata pastası. Hemenin burada abi fabrika çıkışında bir gres var. Normalde burası korozyonlanmasın, lastik kolay girsin çıksın diye. Ama bu zamanla gidiyor.
Şimdi bunu sıktın. Yeni diski direkt buraya oturtacaksın, doğru mu?
Aynen öyle. Diski bir de lastiği burası rahat otursun diye.
Sol taraf da aynı şekilde açılmış Apo.
Evet. Bak abi görüyor musun?
Aynen.
Cumhur'u.
Ya balata çok bitmemiş daha, pabuçta pay var ama buradaki hava kanalı benimkine göre bak çok daha sağlam ha.
Kötü olmuş abi.
Vidalı falan yapmış, görüyor musun?
Evet.
Bunlar zengin ayağı.
Ayak yetişti.
<laughs> Doğru. Parlak aldın değil mi? Metalik almış, okey. Eline bakayım. Oğlum çok BMW olmuş bu dükkan ya.
Abi BMW'den geçin.
Bütün BMW'ciyiz. Oraya güzel gözükecek öyle.
Ben şimdi o kuruyasıya kadar bakımını yapayım.
N20 ya bebeğim.
Tabii. Ersan Diamond gibi aynı.
Abi düşünsene bunu N13 koyduklarını. Herhalde 10.000 falan sonra patlar. <laughs> Bu kasa mümkün değil taşımaz yani.
Evet. Evet. Şimdi böyle bir gözle inceleme yapıyoruz ilk önce.
Kapağı söktük. Şurada bir yerleşme kabında sanki ufak bir kaçak varmış gibi, çatlakmış gibi gördük ama.
Çatlak. Evet. O çatlak abi. Genleşme kabı %99 değişecek.
Tamam okey, ben
Şimdi biz bu arabalardaki kronik rahatsızlıklarımıza bakalım. Genelde şuralardan bir yağ kaçakları oluyor.
kürtör kapak contasını değiştirmiştik hatırlarsan.
Evet. Kültör kapak contası.
Sonra motoru temizlemiştik. Ondan sonra bir sonraki bakıma kontrol ederiz demiştik. Kaçak var mı bak bakalım, ben görmüyorum.
Şu an kaçak yok.
Terleme görüyorum.
Ufak tefek terlemeler var. Onlar da bu kilometrede de normal.
Ama nerede?
Şuradan soğutucunun oradan gelmiş.
Tamam, yine de bence şimdi yıkamada bunu iyice bir temizleyelim. Balık spreyiyle bir şeyle, tamam mı?
Tekrar.
Ki arabayı takip edebilmek adına. Sen bir genel kürtör kapağını bir dön. Onun dışında var mı başka bir şeyimiz?
Onun dışında bir kayışına bakalım abi.
Kayışımız da değişmişti bir önceki bakımda.
Kayış güzel. Dediğim gibi değişmiş. Burada bir herhangi bir yağ kaçağı yok zaten. Bu tarafta değil.
Normal kürtör kapağı değiştirdik. Biz değiştirmedik kapakta problem olmadığı için. Sadece contası değişti.
Zaten bu arabaların kronik rahatsızlığı var. Kültür kapağı şu arka tarafta, yani şöyle bir yerden çatlıyor arka tarafta.
Hı hı.
Çatladığı için orada devam egzozun üstüne yağ atıyor. Bu da koku yapıyor.
Zaten şu an öyle bir şey yok. Öyle bir şikayetimiz yok.
Evet.
Öncesinden vardı ama contayı değiştirip çözdük bu arada.
Evet. Biz bunun kronik rahatsızlıkları olduğu için genel kontrolü böyle yapıyoruz. Müşterimiz mağdur olmasın yollarda diye.
Sensin müşteri.
<laughs> Evet, benim gördüğüm
Müşteri.
Ne? Müşteri ben miyim oğlum?
Aynen.
<laughs>
Bütün geçimimizi Kaan'dan sağlıyoruz. Allah razı olsun. Kaan olmasa ne yapacağız? <laughs> Hava filtresi 7000'e ne kadar kirlenmiş onu görmek istiyorum.
daha olmasa aç.
Ben olsam değiştirmem.
Yani tercih meselesi Okan Bey.
Kirli mi?
Şöyle bakalım.
Oğlum o kadar toz olur lan.
Ya bu kadar toz olur abi de şimdi bakım periyodik bakımdan periyodik bakıma değişmesi öneriliyor.
Ya evet de yani 7000 ya. Günah bence ama çok pahalı bir şey değil.
Ya 7000 sen 3000 kilometre kalmış abi 10.000'e.
Yani çok da bir şey değişsin.
Çok çok da bir şey yok.
Lan dostlar, Kaan şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Mercedes BMW motor takacakmış. Evet. 2 litre ve 3 litrelik B48 de B58 galiba tam yanlış hatırlamıyorsam.
B58.
İki motoru son görüşmeleri varmış galiba, Mercedes'te göreceğiz artık BMW motorları.
Bu 330'lardaki motor değil mi? 330'lerdeki.
B48 4 silindirli oluyor. B58 6 silindirli oluyor ama ondan emin değilim de B48'in takılacağına %100 eminim yani. Olursa o motoru Mercedes'te ortak kullanıyor olacaklar.
B48 kullanacak.
Mercedes'in 2 litre benzin motoru artık BMW'nin motoru olacak. Yani dostlarım zaten B motorlar biliyorsunuz çok sağlam ve kaliteli. Ya B38 bile öyle. Ya 3 silindir çok güçsüz ama N13'e göre daha iyi bir motor.
N13'e göre
B48 zaten bebeğim. Biz çok seviyoruz B48'i. B58'e diyecek laf yok. Yüklediğiniz zaman yani geçemeyeceğiniz, delemeyeceğiniz insan yok arkadaşlar.
evet.
Ki bu motor da çok güzel bir motor. N20. Bu 1.6 litrelik N20 ama bunun 2 litreliği var. N20 B20 oluyor. O 2 litre 245 beygir. Bu da N20 B16 mı öyle bir şeydi galiba ya.
Manyak makine ama.
Bu bir de çok güzel. Bunu da yükleyince hayvan gibi oluyor. Bu da 170 beygir.
Bir yazılım bakalım.
Abi yani manı söktük.
Fevita.
Febi taktık ya. Bari Cayenne takalım da
Oğlum
1 milyon kilometre.
isminle uyumlu olsun.
7000'de bir bakım yapıyoruz zaten. Ne fark edecek?
Ben işte o yüzden diyorum o <laughs> Cayenne tak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Kayanı al bir tane tak yani. Haksız mıyım Okan abi?
Ben taktım. Bir genleşme kabı da sokalım arkadaşa.
Zaten o değişmesi gerekiyor. Yolda bırakacağım.
Ne kalsın ya, idare edebiliriz şu an.
Yarak idare. Patlarsa ebenin amını görürsün.
Gördüğünüz gibi.
Yani normal. Mann filter.
Bunun içinde tapa, o-ringler.
Bu karter tapası arkadaşlar F10'da plastik bir önceki videoda bahsetmiş olmam lazım ama yine göstereyim. O-ring'i çıkıyor zaten. Made in Germany.
Tamam.
Arkadaşlar genleşme tankının orijinal BMW fiyatı 6000 TL'ymiş. Tank elinde şu anda ne var elinde?
Şu anda
Elimde mahalle vardır hazır. Elimde orijinal çıkmaz.
Bu kadar çok pahalı olmasını beklemiyordum.
Ya normal hacı abi. N13'ün bile 1500-1600 lira tutuyoruz.
Aynı bokun laciverti aslında F12'de değil mi?
Yok, F12 azıcık daha çetrefilli.
Tamam kanka. Bak bakayım mahalle varsa elinde onu alalım senden.
Bu çocuğa kim orijinal istiyor zaten? Niye çocuğa boş yere fazla para verdik ki?
Ben söylüyorum.
ya şu an idare eder bu ya.
İdare eder diyor da hafif bir çatlak var. Ya genleşme tankının ne kadar önemli olduğunu ben mi anlatayım Orçun, sen mi anlatmak istersin kardeşim bu çocuğa?
Abi kanka tamam da su koydun eksiltmedi ki.
Ya şu önemli ne zaman anlar biliyor musun? Sandık motor 600 bin lira verdiği zaman abi.
Ama arabada zaten sensör var ya, gösteriyorsun zaman.
Ya yarak gösteriyor bak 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 gösteriyor.
Var mı hazır?
Orçun'cum sen ayarla kardeşim. Ben bu çocuğu gene düşünüyorum. Boş ver.
Okan'a yaz kanka, senden ricam o.
Önemli değil, yaz. Öpüyorum.
Tamam.
Hadi bay bay.
Anlaştık, öpüyorum.
Duydun mu? Almazsa ne oluyormuş?
Ne oluyormuş?
Ne olurmuş? Araban hararet yapar patlarsa eğer. Hararet yaparsa ne olur? Bunu komple çöpe atarsın. 600 bin lira verirsin, yenisini alırsın. Anladın mı?
Kaldırıyorum.
Aslan parçası. Kaldı karşı.
Tamam, sen hediye ettin bana. Çok teşekkür ederim.
Genleşme tankını mı? Ya güle güle kolay itin köpeğin mi olsun ya?
Tamam.
Ne olacak abi? Senden kıymetli manyağa bak. Genleşme tankı bendenmiş.
Genleştim tank ondan.
Canı sağ olsun abi.
Ne olacak ya? Onu senden 4000 lira olarak geri alırız yani. <laughs> Ama bu benim en sevdiğim an biliyor musun?
Yağını salmak o.
Aynen.
Kimi? Bak ya.
Nasıl yağın durumu?
Yağın durumu çok güzel. Bir 10.000 daha gider.
Ya gerçekten abi.
Hayır lan.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Kötü yani.
Şimdi
Benim tavsiyem abi. Şimdi bu yağ koyduktan sonra Ceratec katkısı da var. Bununla beraber Ceratec attığın zaman senin araba yapmıştık zaten.
biliyorum. Buna gerek var mı ki Serate'ye?
Tabii ki.
Var mı Eren elimizde? Ceratec yok mu? İsteyelim ortasından onu da. Atalım o zaman Ceratec.
Ceratec atalım abi. İçinde olsun.
Hiç atmadık. Ceratec ne biliyor musun? 2,5 milyarlık bir şey malzeme. Atıyorsun arabanın içine.
Oğlum ben sanki paracı bir insan mıyım?
<laughs>
Sürekli 2,5 milyar yok 10 milyar. Gören de pinti biri sanacak beni.
2500 TL'lik bir malzeme. Çok bir şey değil yani.
Ha, gören de pinti biri sanacak beni.
Ha bu bize gelişi 2,5 ha. Onun gelişinden sana vereceğiz kardeşim.
Bak bak orada dans ediyor biri.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Oğlum ne yapıyorsun? Böyle olur mu lan?
Oha! Boru getir. Fizik yapacağız biraz. Uzatacağız bunu böyle.
Helal lan.
<laughs> Sen seversin.
Oo.
Evet. Halis mulis karaburun zeytinyağı.
Zeytinyağı koyuyoruz arabaya.
Evet.
Oh. Şimdi bu orijinal balata mı?
Orijinal.
Ya bu orijinalse beni sikin, tamam mı?
Bu çakma Çin.
Bak abi.
Textar mı? Oğlum bak Textar yazsa daha iyi. BMW kutusuna niye koyuyorsunuz yani? BMW...
Orijinal Textar zaten abi BMW. Sen bilmiyor musun?
Biliyorum. Textar. Hakikaten Textar çıkıyor orijinali.
Evet.
Bir tane balatayı alsana Apo'cum. Şöyle dostlar yan yana koyalım ki kıyaslama olsun. Yani bak pabuç bitmiş olmamasına rağmen ama bayağı bir iki katı fark var yani.
Şuradaki fark.
Evet, o iç kısmını nasıl gösterelim. Ses yapar dediği yer Apo'nun şu kısımlar. Şöyle.
Zaten ki bak burayı sıyırmış.
Evet. Evet, devam edelim işimize efendim.
Çıkıyor. Bunlar da orijinal fabrikasyon.
<laughs> Bu Zimmerman falan ne? Bu ne bu? İcerman.
<laughs> Subaş.
Subaş otomotiv.
Senin yeni tişörtlerin var mı?
Oo, helal olsun. Biliyor musun bu işi ha?
Şifa olsun. Senin öğrettiğin gibi yapıyoruz abi. <laughs>
<laughs>
Daha yayın takacağız.
Yani böyle çok güzel <laughs> gözüküyor da inşallah işlevi de bu kadar güzeldir yani.
Şık.
Orçun'a hikmet uğrayacak.
Bunu da böyle yapıyoruz. Şık. Her şey sistematik. Böyle.
Evet, bunlar da bitti tamamıyla. Şimdi balata ikaz fişini takacağız.
Evet.
Ondan sonra artık yağımızı da koyduk. Ne kaldı?
Arka balata.
Arka balatalarımız kaldı.
Bilal selamünaleyküm ya.
Bilal selamünaleyküm, ne yapıyorsun ya?
Kalimera ya.
Kalimera kardeşim.
Yunan vatandaşı geldi. <laughs>
Evet kardeşim, Yunanistan'dan aldık geldik arabayı. <laughs>
Ne yapıyorsun lan, hoş geldin.
Ne yapıyorsun kanka? Hoş bulduk. Eyvallah canım.
İyi valla.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun birader?
İyi olsa ne yapayım?
Geldi adam.
F10'dan. Ne yapıyorsun ya? Komple motor mu yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Benim arabayı da buraya alalım da. Kaan'cım alsana be vale parking.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sen de oğlum vermedin ki geri.
Oo, ne yapıyorsun oğlum?
Verdim. Vermedin geri. Hiko gel gel.
Uzat kardeşim.
Şşt, ne aldı bak.
Oo, bu ne ama oğlum? Bu ne lan? <laughs> Bir de M5 mi dönüşüm yapıyorsun?
Bunlar
Ne yapıyorsun?
M5 dönüşüm.
orijinal Brembo kardeşim.
Brembo mu?
Tabii.
Birader sök şuna tak gel.
Bak markası buymuş.
Kanka siktir et, ben takalım.
Bak markası.
İcer.
Yok Subaş.
<laughs> Aynen Subaş bak.
Subaş tasarım. <laughs>
Subaş Otomotiv ya. Subaş her zaman kazanır.
Bir kalıbını alalım biz. Koltuk yok kanka, deri koltuk değil. Normal koltuk.
Arka balataları geçiyoruz efendim. Arka balatamızda Delphi almışız. Delphi fena değil, ben kullandım, güzel. Hoş, fiyat performans. Kaç para bu?
900.
Bence iyi. 900 TL. İkaz fişi ne kadar?
250 yazdı.
Kaliperi söküyor.
Kaliperi söküyorum.
Ne diye soruyor?
Bitmiş mi bu diyor.
Yok ya, daha gider kanka.
Bir 10 bin daha.
<laughs> 800 bin kilometre daha gider.
Yok, 10 bin daha götürmez mi şimdi bu?
Götürür ya, baksana. Bak arada hiç fark yok.
Arasındaki farka bakar mısın abi?
Bence aynı.
Değil mi?
Tabii neredeyse aynı. İkisini üst üste koysan.
Şurasında kullanabilir.
Üst üste koydum mu eşit.
Tabii. Yok, üst üste koy bakayım ikisini.
Üste koy bir tane yap işte.
Yok gene yapmıyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Yani hiçbir şekilde olur yok. <laughs> Kaan'cım ya. Ne diyor?
Şu an abi.
Parayla ilgili derdimiz yok ya. Pinti değiliz biz.
Ama tam sıfırlanmamış.
Totoş.
<laughs>
<laughs>
Bir 10 bin daha gider. Ya 800 bin gider.
Ne 800 bin daha gider oğlum o.
Oğlum garajda yatan araba, ben ne yapayım?
Garajda yatan araba diyor ya.
Yeni binmeye başladım.
Vallahi helal olsun.
Evet abi. Civatalarımızı da yeniliyoruz.
Aa öyle mi?
Bunlar tek sıkımlık tabii ki.
Tek sıkımlık.
Tek sıkım. Ya bir kere sıkıyorsun, biz bunları değiştiriyoruz mesela. Bak bu üstünden çıkan. Şimdi taktığımız bunlar. Bunlar kendinden lock light'te geliyor.
Bilmiyordum bak bu detayı. F10'da mı böyle? Bizdekilerde böyle değil çünkü.
Sizdekilerde de öyle. Balata kutusunun içinde çıkarsa takacaksın.
Öyle mi? Bak bu görüyor musun? Hepsinin yerleri var.
Evet, şık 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 geçiyor.
Hop buraya bak.
Bunu da buraya böyle takıyoruz. Taktık.
Gördün mü? Bolting kaskının yeri burası Kaan'cığım. En çok merak ettiği yer burasıymış.
Şuradan bir demin toprak çıktı. Anlatamam sana. Tornavidayla temizledim. Şu balatın içine.
Normal.
Bunu da böyle kapatıyoruz abicim. Esselatu vesselam.
Aynen bitti. Sadece diğer tarafınki kaldı. Ondan sonra jantlarımızı, lastiklerimizi takıp arabamızın bakımını bitirmiş olacağız.
Kendinin doğası var.
Bunlar G yok değil de marka
Geliyorum.
Kafamı genişleteceksin. Merhabalar efendim.
Evet.
Bu tarafı da söküyoruz. Aslında tek taraflı değiştirecektik de bir sene sonra bunları takacağız. <laughs>
Kaan'ı sanayici yaptık ya.
Tasarruf. Tasarruf önemli.
Kaan nasıl bir adam biliyor musun? Gitti servise götürüp arabayı teslim edip çıkan bir adamdı.
Evet. Artık etkili servise
Benle beraber sanayiye düştü. Evet.
Artık tüm çevrem sanayici oldu benim.
geliyor değil mi? Etkili servis. Özellikle abi şunu da belirtelim. Okan abicim, şunların ileri geri gidip gelmesinin rahatlığını kontrol ediyorsun.
Bakalım.
Çünkü eğer bunlar böyle takılı kalırsa ve ileri geri gitmezse balata aşımını hızlandırıyor.
Evet.
Bu pimler önemli.
Öğrenmiş olduk. Güzel. Bu disk orijinal mi? Evet arkadaşlar, bu da orijinal.
Orijinal.
Kaan'cığım yani öne çakma disk takıp da arkalarının orijinal kalması çok enteresan.
E bunu takalım öne.
<laughs> Allah Allah. Her şey.
Dert ettiği şeye bak ya. Allah Allah, olacak abi.
İnanamıyorum ya. Ne diyorsun Apo? Bak dili tutuldu, zaman tutuldu yani.
Evet.
Öyle kaldık yani. Yani orijinal bu ön arka diski öne takamaz mıyız gibi bir soru geldi az önce.
Oğlum aynı değil mi ikisi de, baksana. Bak kendini ölç.
Git gel getir bakayım.
Oğlum aynı zaten ikisi, git bak.
Git, git al gel bakayım.
Allah Allah. Birader aynı değil mi? Bu 3 kasayla karıştırıyor, 4 kasayla karıştırıyor.
Abi duymamış oluyorum bunu lütfen. <laughs>
<laughs> Bu disk hakkındaki <laughs> düşüncelerin nedir?
Yani bozuk paraları eritip fren diski yapmışlar sanki.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ya iyi çıkarsa 7000 lira bedava değil mi?
Abi bir şey söyleyeyim mi bak? Bu markayı gördünüz mü? Siz çektiniz mi bilmiyorum az evvel.
Çektim icer diye bir şey.
Alman malı ha, biliyor musunuz? Evet.
Vallahi iyi çıkma ihtimali var yani.
Abi şurada bir yerde etiketi olacak. Kötü değil yani, ben kötülemiyorum malı. Abi deneyelim.
Kötülemiyoruz hayır, ama ilk kez gördüğümüz bir disk olduğu için test ediyor olacağız.
Arge yapmadık daha önce, hiç test etmedik. Yani.
Deneyeceğiz, göreceğiz.
Genleşme tankında da bir çatlak gördük ama Apo indirince bir bakalım.
Evet bakalım.
Hiko'cum aldın mı malzemelerimizi?
Aldım kardeşim.
Nerede dayı? Bagajda mı?
Kardeşim tertemiz baksana.
Çatlamış.
Apo Japon var mı orada?
Çatlamış. Daha önce de mahalle takmışlar bunu.
Ver kardeşim.
<laughs> Japonya bak. Orijinal diskler arkadaşlar böyle geliyor.
Orijinal balata.
Çok şeysiz gibi değil mi? Hani özensiz gibi gözüküyor paketlemesi ama orijinalde böyle geliyor.
Böyle.
BMW grubun diskleri, balataları. Bu şimdi orijinal mi? Üstündeki de orijinal.
Üstündekiler de orijinal, evet. Yani araç sahibinin tercihi orijinal. Sorun yaşamak istemediği için orijinal istedi.
Yani
Diğer yan sanayi disklerde biliyorsunuz, her zaman söylüyorum. Biraz performans arttırdığınız ya da uzun mesafe fren yaptığınızda otomobilin fren diskleri aşırı ısındığından dolayı kısa vadede direksiyonda titreme, frene basınca titreme mevzusu başlıyor. Sorunu başlıyor.
bir daha bir durmuyor araba yani.
Bazen ötüp durmamazlık yapıyor.
Peki şimdi sadece bunlar ne kadar şu anda bu dört parça? Disk balata.
Abi şu an burada iki tane sensörümüz yok.
Tamam.
Onları vereceğim. 55.000 TL.
Çok abi ya. Muhteşem bir para ya.
Pahalı.
Euro ile.
Ben de orijinalden yanayım her zaman, videonun başında da söylediğim gibi ama 55 bin lira Kaan'cığım ne düşünüyorsun?
Tercih.
Yani 55 ciddi bir rakam.
Kaan bu otomobilin
Şu an şu ya Türkiye şartlarında çok ciddi bir rakam 55 bin lira şu an.
Bağır biraz bağır.
Sen sorayım sana, bu otomobilin bakımına şu an kaç para harcadın?
Zaten sen
Ön disk balata, arka balata, motor bakımı dahil, bujiler hariç.
Totalde 17. Evet.
17. Genleşme tankı dahil mi?
Dahil.
Dahil. Gayet güzel.
İşçilik hariç bu arada bu fiyattan.
Evet.
Daha işçiliğimiz var. 28 bin lira işçiliğim var Kaan'cığım.
Ya 55 bin liraya gitse.
<laughs> Suratı gördünüz değil mi?
Gideyim artık.
Hayır, işçilik az yakalım diye adam terlikle geliyor.
Ya bak baklava getirdik.
Yanlış terlikle geldim.
<laughs> Tatlı eli tatlı konuşalım.
Baştan tatlı konuşalım diye baklavayı peşin getiriyor. Tabii. <laughs>
Hani ben yemedim.
Ne? Sana kalmadı, yapacak bir şey yok.
Olmaz. Yemek ısmarlayacaksın. O zaman yemek ısmarlayacaksın. Mümkün değil.
Ama genleşme tankı Okan'dan olduğu için.
Birader bir dakika, bu adam baklavası yenmedi daha ya.
Vallahi. Tamam yiyeceğiz.
Yukarıda duruyor ya, yeriz. Onu günün...
O zaman yiyeceğiz. Baklavasız olmaz arkadaşlar. Ama Hikmet aldım abi. Araba aldı sonuçta o yeni.
Abi Hikmet almadı. Hikmet o yüzden cezalı aslında.
Hacı ben baklava sevmem o yüzden.
Size şikayet ediyorum.
Ben kardeşim dondurma alırım kardeşim, alırım.
O zaman dondurma alacaksın birader. <laughs> Her türlü bir şey aldınız ama yani. Sevgili dostlarım şimdilik arabamızı bitirmek üzereyiz. Polen değişti mi?
Değişecek. Yedek su haznesi zor sökülüyor bu. İşimiz bitsin.
Bir de şurada bir yerde yağ kaçağımız, terletmemiz var. Onu bir temizle Apocuğum.
Bu eski yağ kaçağı.
Tamam onu temizleyelim.
Temizleyeceğim ben onu.
Takibini kolayca yapabilmek adına arkadaşlar böyle bir yol izliyoruz.
Evet.
Temizliyoruz motoru falan. Daha sonra bir kaçak falan varsa oraya müdahale ediyoruz. Hani kapak?
Kapaksız.
Kapak yok abi.
Kapak tinle.
Abi bayağı kaliteli ha. Mahalle ama bu daha sağlam şu an üstündekinden bence.
Ya bunu modifiye ettiler ya.
İlk gördüğüm o. Zaten arkadaşlar bu ya üstten şuradan çatlıyor ya da şu sensörün olduğu yerden kaçırıyor.
Sensör bozuluyor. Buradan sensörün içine su gidiyor. Veyahut
Zaten şimdi söktüğümüze bakarız. Yeşillenme varsa zaten kaçırmış olacak.
da şuradan çatlıyor ya, şu bölgeden.
Zaten bizim buradan çatlamış. Ya bazen dostlarım bak
Şuradan birleşim yerinden de kaçın.
Bazen buradan kaçırıyor.
bu da bozulabiliyor. Bu satılan bir şey.
Evet.
Hatta bu patlıyor bayağı bir <laughs> sinir bozuyor. Yolda kalıyorsun yani.
Hikmet'in patlamıştı hatırlıyor musun?
Benim bu bozulmuştu.
Araba bitti, teslim edeceğiz. Buradan fışkırıyordu böyle.
<laughs>
Hangisi?
Sinir Hikmet'in bir önceki
Evet.
N13 mü?
araba, evet.
Hmm. N13. Allah bin belasını versin.
Bir de o gün elimde yoktu bundan bir de. Yani bir önceki arabada taktım, sipariş ettim gelmediydi.
Aa sonra mı gel?
Hikmet'i gönderdik abi. Gitti çocuk şeye, o kaçıra kaçıra. Parçacıya kadar gitti aldı, taktık.
Kardeşim suyu boşaltma boşuna.
Abi.
Antifrizi sokma bize.
Abi bir dakika, bir litre antifriz sokacağız.
Antifriz sokacağım. Para taşmayacağız. Taşmayacağız abi.
Kesin sokacaksınız.
Tamam sokalım antifriz.
Kesin sokacağız.
Allah.
Şey değil.
Kesin yerleştirecek.
Kardeşim mavi mi istersin kırmızı mı?
Oo, hem tamirhaneye gelmiş hem çabuk gideyim diyor ya. Bu ne ya? Tıraşa bak.
Abi sabah 10'da geldim, 10'da.
Bunun yüzünden ondan böyle elemiyoruz.
Yani
Bu beni bekleyin sikerim hayatınızı dedi.
Dedim. Ama dedi ki zaten benim elimde iş var. 2 saat önce başlayamam dedi. Ben 2 saat sonra geldim zaten. Problem yok.
Hah geldim.
Vallahi geldim.
Siktir git. Arada da kaç tane araba yaptım bu adam şahit amına.
Kapı beceremiyorsan.
Dur şimdi tornavidayı kendine sokup 5 gün daha o işe gelmeyecek abi.
Şu yedek su hazinesini.
Vallahi kaçırmamış arkadaşlar. Baktığımıza göre.
Bak.
Sadece üstteki çatlandan dolayı değiştiriyoruz.
Evet.
Ve yenisini takıyoruz.
Sensörü var mı bunda?
Nasıl yani?
Sensör üstünde.
Sensör üstünde zaten ama seninki bozuk değil bu arada. Apo o çıkanı atmayın ha. Kalsın gerek, birine lazım olur, bir şey olur.
Tamam.
Sensörü sağlam çünkü kaçırmamış.
Zengin çıkmasın.
Zengin çıkmasın. <laughs> Aynen hakikaten öyle oldu. Şimdi bu deş gibi yaptın ya, bunları temizleyeceksin değil mi?
Abi motoru temizleyeceğiz ya.
Ah canımsın ya.
Abi hiç motoru temizlemeye gerek yok.
Temizleyeceğiz. Bitirdin mi?
Evet abi, antifrizi koyuyoruz.
Ne koyuyoruz?
Sıvak marka. Mavi.
Okey, hadi dök bakayım. Neden mavi?
Abi çünkü BMW'nin onayı.
Oo.
Hepsini koyacağım. Çeker o.
Oo maşallah. Evet dostlar, arabamızı çalıştırdık. Sıcağı aldık.
Evet, şu an havasını alıyor. Göster abi. Normalde yıkaması lazım.
O kaçak sıcak var mı onu test ediyoruz. Şu an gayet iyi, okey şu an. Helal lan. Servisçi ya. Oha öyle öyle tutulmaz öyle öyle. Yakından tut şuraya, adam akıllı. Elin hamuruyla. Şurada. Apo alsana şunu elinden ya.
Düzgünce. O benim elimden aldı abi.
Adam akıllı her yeri temizle bakayım. Sadece orayı değil, her kapağın olduğu yerleri güzelce. Ha. Bol bol de parasını ödetirsiniz zaten, sorun yok.
Öyleyse problem yok.
Ya devir daim yapıyor, her şey yolunda. Bu böyle acele ediyor bazen. İnşallah başına bir şey gelmez.
İnşallah. Bir de bizim yaptığımız servis hizmeti böyle değil.
Tabii. Evet sevgili dostlarım, aracımız bitti. Bugün de yine F10'un sanayideki bakımlarıyla uğraştık efendim. Ön disk balatamız değişti, arka balatamız değişti, balata ikaz fişlerimiz değişti. Normal periyodik yağ bakımımız yapıldı. Bu sefer Liqui Moly yağ koyduk, gördünüz. Taptec 4200 koyduk. Yağ filtresini mann almıştık, onu koyduk. Sadece bujileri kontrol etmemiz lazım ama Kaan'ın zamanla ilgili sıkışıklığı var. O yüzden bunu bakamayacağız. Ama arabanın çalışması zaten herhangi bir problem yok ama biz genel bir kontrol için bakacaktık. Genleşme tankımız değişti ve böylelikle aracımızın bakımını bitirdik. Bakım işçiliğimizde yaklaşık her şey dahil bir sürü şey yapıldı çünkü. Bunlar da bir 8.000 TL verdik. Bütün parçalar 17.500. Dostum 25.500 TL'ye mal oldu bu sanayideki bakımımız. Yani aracımıza ekstra antifriz de eklendi. Yani her şey dahil 25.500 TL'ye sanayide bu arabanın hem periyodik bakımını hem de fren bakımını yaptık. Yani bence gayet iyi çünkü arkadaki F30 için yapılan bakım sadece fren bakımı orijinal parça kullandığımız için 55.000 TL'ye mal olacak. Yani bu yetkili servisi kaç paradır? Artık gerisini siz düşünün. Şimdi Apo'cum da polen filtresini değiştiriyor ve bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın ki size daha çok bu şekilde videolar çekelim. Evet sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın.
Takip edin kardeşim, takip.
Görüşmek üzere.